Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Nasılsınız? İyi misiniz? Beni uzun zamandır görmüyorsunuz. İşlerim güçlerim vardı. Dükkanı Elif'e teslim ettim. Bir iki üç haftadır yoktum. Şimdi sizinle yine bir filament videosuyla baş başayız. En son filament deneyleri videosu yaptığımızda size dört markamı paylaşmıştık. dört markaydı galiba, değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Dört ya da beş.
dört ya da beş markaydı. Sizinle bunların deneyip yorumladığımız videodan sonra Valment Filament'ten birisi bana ulaştı. Bizim filamentleri de dener misiniz dedi. Biz de ben de, de deneriz, niye denemeyelim dedim. Tabii burada her zaman olduğu gibi size daha önce de bahsettiğim gibi bizim tek bir şartımız var. O yüzden e, reklam ya da işbirliği diyemeyiz. Yani o bize vermeyi talep ediyor. Biz kabul ediyoruz. Filament bize geliyor ve biz tamamen kendi görüşlerimizi sizinle paylaşıyoruz. Bu video paylaşılırken Valment Filament'e gitmeyecek önce. Aa, biz size böyle böyle bir video hazırladık. Aa, bak hoşunuza gitmeyen yerler varsa çıkaralım ya da sizin söylememizi istediğiniz şeyler varsa söyleyelim ile ilgili bir konuşma olmuyor. Bu tamamen bizim kendi görüşlerimizi içeren bir video olacak. Buradaki tek olay Valment Filament'ten filamentler bize denememiz için ücretsiz gönderildi.
Evet.
Ee, bu yüzden bunun adına reklam deniyorsa reklam, ama bize göre reklam değil. Çünkü tamamen kendi görüşlerimizi açık bir şekilde size bildireceğiz. Kendisine şey dedim, bize bir kutu kiloluk ambalajlı gönderirseniz, çünkü diğer filamentleri öyle açmıştık. Ambalajıyla kargosu nasıl geldi ve nasıl paketliyorlar, onunla ilgili çekebiliriz dedim ama sağ olsunlar kendileri beş kilo göndermişler bize. beş tane farklı filament göndermişler. Onlara bir bakalım.
Öyle bir kutu.
Şimdi şöyle bir koli de göndermişler. Bu beşli kol şeye göre, filamente göre yapılmış. Bu şöyle bir beşli koli. Çıkaralım. Ne oluyor? Burada çap bilgisi veriyor. Net ağırlık bir kilo olarak söylüyor. Makara ağırlığını da yüz elli gram olarak söylüyor. Kullanım tavsiyeleri var. iki yüz ile iki yüz otuz derece arası basın diyor. Tabla sıcaklığını elli ile altmış beş arası yapın diyorlar. Bu eski kalmış bir sticker olabilir.
Evet.
E, çünkü artık kapalı kasa e, yazıcılarda özellikle yirmi derecede otuz derecede genelde e, şey yapıyoruz, biz yazdırıyoruz. En verimli baskılar için bunları kontrol ediniz demiş. Baskı öncesi tablasını, tablanızı iyice temizleyiniz. Z offset ayarlarınızı iyice kontrol ediniz. Isı kulesi basınız, flow kalibrasyonu yapınız demiş. Bunu niye diyor? Çünkü şöyle bir şey var. Ben çoğu filament markasıyla bir iletişime geçiyoruz öyle ya da böyle. Onların yaşadığı sorunlar şunlar oluyor. Ben bir markadan filament aldım. Çok iyi yazıcı bilgim yok. Alıyorum, takıyorum. Herhangi bir ayar yapmadan basmaya başlıyorum. Ondan sonra filament üreticisini arıyorum. Diyorum ki sizin filamentiniz kötü, benim nozulumu tıkadı.
Ee, sizin filamentiniz tabloya yapışmıyor gibi itirazlar çok geliyor e, şeylere, filament markalarına. O yüzden böyle bir uyarı koymuşlardır diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum detayını. E, iki tanesini açalım.
İnci beyazı açmak istiyorum. Çünkü bir tane avize yapıyorum ve inci beyazı buradan güzel gözüküyor bayağı. İnci parlaklığında ama aynı zamanda böyle plastik parlaklığında değil gibi duruyor. Baskıda nasıl durur bilmiyorum. O yüzden bir merak ediyorum incisini.
Tamam, ben de gök, gök mavisi, gök mavisi olanı açayım.
Siyahı aramam yani. Tamam.
Ee, aslında bu gök mavisi dediğimiz baby blue olabilir mi? Bebek mavisi diye geçen gibi olabilir gibi.
Olabilir.
Paketler güzel bu arada. Makarası da şık gözüküyor.
Benziyor. Vakumu.
Vakum.
Evet bakın. Geçen videoda dediğimiz gibi havaya çıkmamış.
Vakum da iyi.
Yani içinde tutmuş havayı.
Evet, e, makarasında şey yok mesela. İşte kaç gram kaldığını gösteren.
Ha evet.
Bu da bizim şımarıklığımız olsun arkadaş, Allah Allah.
<laughs> Ama biz onsuz yapamıyoruz Valment.
Şimdi bunu açalım.
Koku var mı?
Koku var. P L A kokuyor.
Ben genelde böyle açıyorum filamentleri.
Silika jelimiz var içinde.
Oo.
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 Şimdi burada diğer bütün filament üreticilerini ilgilendiren şey aslında bunu nasıl çözersiniz bilmiyorum. Nasıl çözülür bilmiyorum. Bununla ilgili hiç kafa yormadım. Biraz kafa yormak gerekiyor bence. P L A'yı makaraya sararken şuradan sarmak için ilk başı kıvırıyor, kıvırıyor firmalar. Şimdi bunu kıvırdıktan sonra ilk başına şimdi bu, bu makara gitti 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 gitti. Tam bitime yakın bittiğinde burada kıvrık olduğu için extruder çekemiyor filamenti. Ama filament de bitti demiyor. Çünkü orada boşa dönmeye başlıyor extruder. Filamenti görüyor ama çekemiyor. Bu da sizin baskınızın genelde çöp olmasını sağlıyor. Aslında burada sona geldiğinde bütün filamenti içine alıp orada filament bitti uyarısını almanız lazım yazıcıdan. Sarım tam bir orta sarım. Yani ne Çinlilerin yaptığı gibi muhteşem bir nizamda ne de alelade sarılmış bir durumda, değil mi?
Evet, bir de yine dediğimiz gibi bant var. Bant da bazen sorun olabiliyor ama her zaman değil. Biraz gününüz kötü geçecekse o bant kesin sorun çıkarıyor yani.
Evet.
Orta boy bir silika diyebilir miyim?
Ha.
Minik değil ama büyük de değil. Ha, biri büyük biri küçük. Bana küçük göndermişler. <laughs> Zoruma gitti.
Ya da, ya da bir şey değişti. Birisi biraz daha eski, silikalar değişti olabilir.
Evet.
Filamentler böyle. Deneme baskılarımızı alacağız. Biraz baskı falan alalım.
Hı hı.
Ondan sonra daha detaylı yorumlarla tekrar
Evet, paket incelemesi.
karşınıza gelelim. Genel olarak paketler böyle güzel. Stickerlar da değişmiş bak.
Evet. Bu ikisi de premium gerçi.
Bunda İngilizce yazıyor.
Hmm.
Bunda bir şey yazmıyor.
Herkes bir noktada yurt dışı pazarına girmek istiyor zaten.
Yani evet, bu birisi yeni birisi eski makara büyük ihtimal. Üstündeki stickerlar da farklı ama bir zaten değişiklik yok. Sadece Yatak ısısı, nozul ısısı ve çapını söylüyor. İkisinde de Premium P L A yazıyor. Bunda Valment yazıyor. Bunda yazmıyor. Gibi gibi şeyler. Haydi görüşürüz birazdan.
Hoşçakalın.
Evet, geri geldik.
Merhabalar.
Oğlum merhabalar diye açmayacağız. Zaten bunun girişini çekmiştik ya.
Aa, tekrardan merhabalar.
<laughs> Bir sürü şey bastık.
<laughs>
Valment filament dediğimiz gibi başta da. Diğer filamentlerden bir farkı var mı? Nesi farklı? Rengi mi güzel? Şeyi mi? Kalitesi mi? Makarası mı? Nesi güzel?
Makaraları bence gayet iyi.
Evet, makaralar benim de hoşuma gitti.
Yani sorunsuz çalışıyor. E M S'te de güzel çalışıyor.
Çünkü bazı markalarda adi makara kullanıyorlar. Böyle yamuk yumuk oluyor.
Onun dışında baskılarda da yüzey kaliteleri iyi aslında ama sıcaklık ayarları biraz daha farklı diğer filamentlerden. Onları biraz deneme yaparak bence diğer filamentlerle aynı seviyede baskı alınabilir. Yani bir alışkanlığınız varsa A markasına, bunu bir hafta kullanırsanız buna da gayet alışılır gibi geldi bana.
Ha, ilk, ilk defa aslında bir filamentte zor, zorlandık demeyeyim de diğer filamentlerden farklı geldi bize. Bizim alışkanlığımız koy bas gitsin alışkanlığı. Bunda koy bas gitsin yaptığımız zaman bunun yapışkanlığı biraz daha fazla. Daha e, aslında bu güzel bir özellik. E, çoğu, çoğu zaman katmanlar birbirine çok iyi yapışıyorlar. Belki de biraz fazla yapışıyorlar. Ben beğendim. Güzel. Renkleri de güzel. Biz ne kullandık? Bu neydi? İnci, be, inci beyazı, pembe, mavi.
İnci. İnci beyaz.
Bunun konumuzla hiçbir alakası yok. Bunu Elif koydu buraya. Yani şunun konumuzla hiçbir alakası yok. O orada duracak. Şimdi önce ilk ne bastık Elif?
İlk olarak tabii ki yüzey kalitesini görmek için tek katmanlık bir baskı aldım.
Ben çok beğendim.
Bunda hiçbir sorun yok. Yani şu an birkaç gündür beklediği için kirli ama yani hiç bir ayrılma, yırtılma yok yani.
Belki
Gayet jelatin gibi.
belki de aldığımız en iyi tek katman olabilir bu ya.
Evet, çünkü tekte aldık bunu. Kalibrasyon yapmadan aldık.
Ya ondan hoşuma gitti. İşin çok teknik kısmına girmek istemiyoruz. Yok akış kalibrasyonunu şu kadar yap, yok bunu bu kadar yap, yok ısı kulesi, yok sıcaklık. Bunlar insanlar uğraşmak istemiyor. Biz o yüzden sorunsuz nasıl basılır'ı anlatıyoruz. Genelde de zaten sorunsuz basıyoruz. Hiçbir ayar yapmadan. Yani şu tek katman bugüne kadar aldığımız en güzel tek katman. Ya kağıt gibi gözüküyor. Hiçbir şeyi yok. Ee, dalgalanması, nozzle'ın çizgileri hani böyle çok
No.
Normal seviyede yani.
Gö- gö- gözlerimi böyle kısıp bakmam lazım nozzle'ın hareketlerini görmek için. O kadar kusursuz bir tek katman. Bu sadece yazılıyla, yazıcıyla ilgili değil, bu aynı zamanda filamentle de ilgili. Filamentin ısıyla yayılması ve birbirine iyi yapışması. Bu çok iyi derken ama bir yerden de eksisini yaşadık bunun. Eksisini nerede yaşadık?
Bunlarda yaşadık.
Evet.
Şimdi geçen bir filament markasını denediğimizde bunlardan basmıştık. Yine aynısını bastık. Çünkü bunda iç içe geçen parçaları olduğu için içeride kötü bir baskı alırsa bu kılıç açılmıyor oluyor ki açılmıyor. <laughs> Şimdi dış yüzeyinde yine bir sorun yok ama dümdüz yukarı çıktığı düz yüzeylerde bayağı bir sıkıntı var. Bundan sonra tekrar bir baskı daha aldık. Çünkü ben buna şundan sonra hiç çok bir ayar yapmadım filamentle ilgili. Çünkü bunu gerçekten güzel bastı. Dedim ki okey, benim ayarlarıma uyuyor bu filament. Direkt baskıya devam ettim. Ama iyi bir sonuç almadım bence. Yani burada bayağı tıkır tıkır yani.
Bunu iç içe bastığı için e, oralarda filament biraz bile birbirine dokunsa çok yapışıyor. Çok yapıştığından dolayı şey yaptı. Bu tüylenme de şimdi şunu şöyle koydum ben. Biz Elif o bu şu.
Falan.
Böyle şu şekilde koyduk ve fan buradan geliyor. Fanın geldiğinin ters yönüne doğru tüylenme yapıyor. Bu tüylenmeyi çoğu, çoğu marka yapıyor. Çünkü yeni tip yazıcılarda yandan üfleyen fan çok hızlı üflüyor, sert üflüyor. Hemen soğutsun diye. Sadece nozzle'ın başındaki fan yetmiyor. O yüzden yandan da fanı veriyor soğutsun diye. Ne oluyor böylece? Buradan rüzgar gelince şu taraflardan tüylenme yapıyor. Aynısını onda da var değil mi?
Aynısı burada da.
Bir tarafta tüylenme var, bir tarafta tüylenme yok. Hani şöyle bakarsan tüylenme yok, şöyle bakarsan tüylenme var. Bu da onunla alakalı, e, fanla alakalı. Fanın hızını biraz daha azaltırsanız tüylenmeyi engelleyebilirsiniz. Bu açılmadı. Bu maviyi açamadık. Kırmızı şeyi, pembeyi de Okey.
Bu da açıldı kaldı böyle zaten.
Masayı tekrar kırayım mı?
Kırmayın, hayır.
Yani kapanıyor ama bu kadar açılıyor.
Bu kadar.
Yani şurada bir, iki, tam ortadaki katman çok fazla yapışmış. Şöyle göstereyim bak, şurası çok fazla yapışmış. Bu olmayınca dedik ki
Yuvarlaklısını basalım.
bunu paylaşan arkadaşın logosu da altta şurada şöyle logosu.
Hazır model.
Paylaşan arkadaşın baskı ayarlarını, söylediği baskı ayarlarını yaparak bastım ve bu açılıyor. Şurada, şurası kırıldı.
Nasıl kırıldı gelsin.
Harbiden gelsin.
Ya hep aynı şey oluyor ya. <laughs> Hep aynı şey. Allah'ım gidiyor. Of ya. Ama kulbu kırılmış. Kendisi sağlam.
Ama açıldı.
Evet.
Heh.
Geldi. Devam edelim.
Evet.
<laughs>
Yani ben onu kırdım. Ben benden dolayı tabii.
Bir gözlemim var. Bu kılıçlar dışında her şeyi bambuda bastık. Creality'de K bir Max'te bastıklarımızda bence yüzeylerinde hala sorun var. Bu çalışıyor ama yine de ka-, yüzey kalitesi fuzili gibi biraz bence.
Hı.
Bunun sebebi bizim yazıcımız olabilir. Belki bir kalibrasyon zamanı gelmiştir. Çünkü bunu bambuda bastım. Aynı filament ama bu bir test modeli. Çok güzel bastı. Belki aynı ayarları K birde yapınca bunda da doğru, en doğru sonuca ulaşabiliriz.
Evet.
Yani işin özü şu, yeni bir filament aldığınızda aynı ayarlarla aynı dosyayı basıyorsanız bile iki farklı yazıcıda farklılıklar olabiliyor. Bu yüzden önce ufak bir deneme baskısı alıp ona göre yazıcıyı kalibre edip filamentin ayarlarını yapıp başlamak daha sağlıklı olabilir.
Şimdi bunun bir tanesi Valment, bir tanesi de X firması. Hiçbir ayarıyla oynamadan, hiçbir ayar yapmadan bunları bastık, görelim nasıl oluyor diye ve ikisi de aynı basıldı. Yani ikisinin de arasında bir fark yok neredeyse. Hayır, yok neredeyse değil, fark yok ikisinin de arasında. Aslında biz bu baskıyı aldıktan sonra şunu fark ettik tekrardan. Ee, sürekli söylüyoruz zaten. Ya filamentler üç aşağı beş yukarı aynılar. Burada sizi etkileyen şeyler nedir? Müşteri hizmetleri, fiyat ve renkler. Renkler nasıl? Sizin istediğiniz renkler var mı? Çünkü her marka kendine ait renkler e, çıkarıyor ve tek fark orada çıkıyor ortaya. Hani rengin tonu, ben o maviyi aldım, bu maviyi aldım. Tam almak istediğiniz rengi alabiliyor musunuz? Zaten model basıp sonra boy- boyuyorsanız rengin de bir önemi yok. Ama bastığınız renkle kullanıyorsanız orada renk tonları ortaya çıkıyor ve bunları da ona göre seçiyorsunuz.
Şimdi şey diyenler olacak, filamente kalibrasyon yapmamışsınız diyenler olacaktır. Birden fazla marka kullandığımız için optimum ayarı bulmaya çalışıyoruz aslında. Yani sıfır sıfır birleri, ikileri, biri sıfır bir de çok iyi basıyordur, biri sıfır üçte sıfır ikiyi kullanıp zamandan kazanmaya çalışıyoruz. Çünkü çok fazla ürün üretiyoruz. Yani hepsine tek tek kalibrasyon yapmaktansa en ortalama değeri bulup baskı almak çok marka filament kullananlar için daha sağlıklı olur bence.
Evet, bence de.
Şurada Elif iki renk denedi.
Evet. Şurada mesela içeride T U yazısı yapışacak mı pembeye, düşecek mi diye bir deneme yapmıştık.
Yani şu ışığa karşı bakıyorum. Hiçbir yerde herhangi bir e, kayıklık, boşluk bırakmadan gayet güzel.
Evet.
Tabloya yapışması da çok iyi.
Hı hı.
Herhangi bir şey yapmadık e, tabloya yapışsın diye. Gayet iyi yapıştı.
Bir tane de böyle minik bir çift renk denemesi. Yine burada üst yüzeye yapışacak mı diye denedim. O da diğer filament markaları gibi gayet güzel yapıştı.
Yapışması çok iyi. Yapışmayla ilgili hiçbir sorunu yok.
Evet, yapışması gayet
Hatta yapışması biraz fazla işte. Mesela şunu bastık. Bunun ortasının dönmesi lazım. Evet dönüyor ama ortasının ortasındaki en içteki yapıştı. Yani iki, iki vursam açılır. Ee, burada vurmadan göster- gösteriyorum. Burada da şöyle bir şey var. Niye var bilmiyorum. Niye böyle bir model bastığımı da bilmiyorum. Ama sadece işte hani içinde yay var, o var, bu var, nasıl çalışıyor bir görmek için bastım. Mesela buradaki de yapışabilirdi ama şurası yapışmadı. Gayet iyi dönüyor ve çıtır çıtır yapıyor. Bir de hı hı.
O yapışmaları aslında burada görüyoruz. Yani şuradaki parçalarda. Yine en küçük bıraktı. Bunların değerlerini yazarım. Baskı dosyasında vardı. En az pay bırakılan da dönme yok. Onun dışında şu vida kısımlarında gayet dönüyor. Yani bunlarda bir sorun yok.
Onda da en, en az payda dönmüyor.
Ee, sonra şu kısımda bir, e, katman testi var. İşte transparanlığı görebildiğimiz. Biz buradan görüyoruz. Katmanlarda gerçekten hiçbir iz yok. Bence o gayet güzel. Onun dışında şu yan kısımda eğimli yüzeylerde nasıl çalıştığını göstermiş. Burada da yine transparan olduğu için görebiliyorum ışıkta. İçeride de bir sorun yok. Yani yüzeylerinde bambuda bastıklarımızda bir sorun yok. Şimdi bambuda iyi, K birde kötü olunca sorun bizim yazıcımızla alakalı oluyor. O yüzden filamente kötü diyemem. Çünkü bir tane iyi sonuç alabildik yani. Hatta bambuda bunu da bastık. Yani hiçbir yapışma sıkıntı yok. Bunda da gayet iyi bastı.
Ha, kumaş.
Evet.
Bunu, bunu çok sevdik.
Evet, o bizim halayımız.
Evet. Halay mendili olarak kullanabilirsiniz düğünlere gittiğinizde.
Geldik ısı kulesine Cenk Bey.
Isı kulesi. Evet, bir ısı kulesi bastık.
Beni çok şaşırttı bu ısı kulesi.
Elif çok şaşırdı. Göre Elif anlatsın.
Ben çok şaşırdım.
Ben şaşırmadım.
Çünkü yani P L A filamente göre iki yüz otuzda çok iyi basması çok şaşırtıcı bence. E, diğerlerinde hep tüylendi. iki yüz otuzda çok güzel bastı.
iki yüz otuz yüksek bir ısı.
Demek ki evet. Evet. <laughs> Sinirlendim. Demek ki bizim yüzey sorunları yaşamamızın belki de bir sebebi de bizim ısımızın aslında iki yüz onlarda olması olabilir. Hatta odur. <laughs> Başka bir sebebi yoktur yani. Şimdi burada şeylere bakıyorum, eğimlere.
Gerçekten iki yüz otuz en iyisi. Çünkü yüz doksanda hem burada bozulmalar var hem aşırı tüylenmeler var. Ama iki yüz otuzda hiçbir sorun yok. O yüzden tekrar söylüyorum, yeni bir filament aldığınızda baskıda sorun varsa bir ısı kulesi, bir tane de denemelik herhangi bir şey basıp çıkarım yapıp ayarlarınızı ona göre deney, deneyip değiştirmelisiniz.
Zaten yazmış iki yüz ile iki yüz otuz arasında bas demiş. Mesela hiç <laughs> okuduk bir de yani bunlar.
<laughs> Biz okumuyoruz. iki yüz ile iki yüz otuz. E tamam, biz de iki yüz on yapalım.
Evet. Evet. Yani genelde yüz doksanı söylüyorlar.
O aralık.
Mesela burada yüz doksanı hiç söylememiş Valment Filament. Ve de Elif'in rengini çok sevdiği, benim ise sevmediğim
İnci filament. Ben çok sevdim.
bu var.
Bunun yanmış halinde koyarım videonun bu kısmına.
Aha. Yoksa insanlar diyecekler ki çöp kovasını niye ters koydunuz masanın üstüne?
Hayır.
Demeyecekler mi?
Şimdi inci filamenti niye sevdim? Bir kere farklı bir renk seçeneği olduğu için sevdim. Ya normalde inci olmasa beyazla basacaktım. Bu biraz daha gerçekten sedefli duruyor ama böyle cırtlak bir şey de değil. O yüzden hoşuma gitti. Yani beyazın farklı bir tonu olması bence güzel bir seçenek. Eğer dekorasyon ürünü yapıyorsanız. Bunu da K bir Max'in sıfır altılık nozuluyla vazo modunda bastım. Bunda hiçbir sorun yaşamadım. Yani kusursuz olarak bastı. Hiçbir katman izi var mı? Bir hata <laughs> olan bir yer göremiyorum.
Hop! <laughs> Hop!
Büyük ihtimal sıfır altı olduğu için akışı daha kolay gerçekleşti ve bir sorun yaşatmadı. Genel değerlendirmeyi ben yapıyorum. <laughs>
Başlarsın diye düşündüm, bilmiyorum.
Evet. Şimdi filament alınca öncelikle dikkat ettiğimiz şeylerden biri sıcaklık. Sıcaklıkta bunda gerekli dersi aldık. Valment kullanıyorsanız iki yüz yirmi iki yüz otuz, bence iki yüz otuz da iki yüz otuzda baskıları gayet iyi alabilirsiniz. Ee, kalibrasyona ihtiyaç duyan bir filament bence. O yüzden genel bir kalibrasyon yapılmalı bunu aldığınızda.
Evet. Ak- akış kalibrasyonunda sadece ısı değil akış, e, çünkü yüksek dereceye çıktığınız zaman akış daha kolay oluyor ve daha fazla oluyor.
Evet.
O yüzden belki akışı da biraz kısmanız gerekebilir bu filamentte.
Ee, onun dışında birden fazla yazıcı markası kullanıyorsanız o yazıcılarda da ayrı ayrı yapın. Çünkü K birin kalibrasyonundaki ayarlar belki Bambu'ya uymuyordur ya da işte X yazıcının şeyi. Onu da tekrar aynı ayarları elinizdeki bütün yazıcılar için yapmalısınız. Ama renk seçenekleri piyasada olan renklere yakın. Ben inciyi hiç görmemiştim. O yüzden hoşuma gitti.
Görmemiştim değil mi? Vardı, hani kullanmamıştık.
Başka markada görmedim.
Var bildiğim kadarıyla var.
Var mı? İşte ben görmediğim için hoşuma gitti. <laughs> O yüzden mesela bu konuda Cenk Bey'e derim. İnciden alsak mı diye düşünürüm büyük ihtimal.
Ya fiyat performans olarak da diğer atıyorum toz pembe satan markalardan uygunsa Valment yine tercih edilebilir. Burada biraz araştırma yapıp belki bir iki filament alıp denemek daha mantıklı sizin için hangisinin daha iyi olduğunu görebilmek adına diyorum. Valment'e bize denememiz için filament gönderdiği için teşekkür ediyoruz. Yorumlarımız bu kadar. Denedik. Hoşumuza giden kısım var, gitmeyen kısım var.
Oğlum sen yaptıktan sonra ben yorum yapmayacak mıydım?
De.
Sen yaptın, bitirdin mi? Video bitti mi?
Ama siz hiç, <laughs> siz hiç konuşmadınız. Ben kendi yorumumu yaptım. Siz de yapın.
Hayır, yorumlarımız bu kadar dedin.
Yorumlarım bu kadar. <laughs> Pardon.
Yani diyecek bir şey kalmadı bana da. Elif zaten söylenmesi gerekenleri söyledi. Ee, evet, son kez ben de Valment Filament'e teşekkür ediyorum. Herhangi bir ücret almadık bu video için. Sadece bize denememiz için bir miktar filament gönderildi. Şurada gördüğünüz kadar. Ve biz o filamentleri denedik. Ve sonucunda da memnun kaldık. Ee, özellikle Elif'in de dediği gibi inci beyazıydı. O renkti, bu renkti, özel renkler olduğu sürece e, Valment Filament tercih edebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder.
Değil mi benim?
Mutlu hafta sonları dilerim. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.